Herkese merhaba. Merdiven altı atölyemizde bugün puf krem yapıyoruz.
Puf puf krem. Puf denildiğine göre bu pufla bir alakası var mı?
Evet, e, kıvamı biraz yoğun, böyle bulut gibi öyle sürülüyor. O yüzden de adı puf krem.
Hı hı. Peki bunu hangi amaçla kullanıyoruz?
Bunu özellikle kuru cildi nemlendirme amacıyla kullanıyoruz. Bir de bunun bir özelliği var ki en büyük yaştan en küçük yaşa kadar bebeklerde dahi kullanabiliyoruz.
Harika. O zaman anlıyorum ki içerisinde cildi besleyen, aynı zamanda irite etmeyen bir takım nemlendiren yağlar var.
Ve de nemlendiren hem yağlar, evet.
Evet, yağlardan bir tanesi Hindistan cevizi. Hindistan cevizi yağını biz daha çok saç bakımında ve vücut bakımında kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani e, yüze çok fazla sürmüyoruz ki özellikle gözenekleri tıkamasın diye. O halde bunu vücudumuza kullandığımızı anlıyorum.
Evet, tam olarak öyle. Bununla beraber yine shea butter yağımız var. Cilt lekesini giderici ve ciltte pürüzsüzlük sağlayıcı.
Benim çok sevdiklerimden aspir var. İnce yapısıyla her türlü cilt tipinde kullanılan aspir yağı neydi? Komedon etkisinde sıfırdı. Bakın komedonu bu kez doğru söyledim.
<laughs> Bir de kakao yağımız var. İlk etapta karıştırıp eriteceklerimiz arasında.
Harika. Kakaonun da hem cildi bu anlamda e, nemlendirmesi. Yaz aylarında bronzlaştırıcı etkisi var. E vitamini ekliyoruz. O da besleyici ve birkaç tane de esansiyel uçucu yağımız var.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi lavanta, bir diğeri portakalı seçtik. Portakal uçucu yağını e, hem koklamada hem de odayı kokulandırmada kullanabilirsiniz. Özellikle son dönemde hepimiz evlere tıkıldık. İşlerimizi de evlerimizden yürütüyoruz. Bir sebepten çocuklar da evde. Ee, bir sebepten derken tabii ki kovid on dokuz sebebiyle. Portakal uçucu yağının ben de bizzat kendim evde oda kokulandırmasında kullanırken gerçekten enerjiyi arttırdığını, bu anlamda motivasyonu yükselttiğini hissettim. Lavantayı kullanacağız. Lavantayı da burada sakinleştirici, yatıştırıcı etkisiyle kullanacağız ama şunun da altını çizmek istiyorum. Özellikle lavanta uçucu yağından sadece bir damla. Gece yatmadan önce yastığınızın yüzünüzün değmeyecek bir köşesine bir damla damlattığınızda uykuya dalmakta güçlük çekenler için gerçekten son derece rahatlatıcı bir etkisi var. Başka bir şeyimiz var mı kullanacağımız? Portakal ve lavantayı seçtik. Hem birlikte olduklarında da hoş bir koku yaratacakları için.
Evet.
Ölçüleri hemen birazdan yaparken vereceğiz ama toplamda biz bu puf puf kremimiz için ne kadar tasarladık? on beş, on, on beş, yirmi beş, otuz beş değil mi?
Hı hı.
otuz beş mililitrelik, aa özür dilerim. E vitamini de dört milim ve uçucu yağları da bir milim kullandığımızda toplamda kırk milimlik bittiğinde de bu kavanozu umuyoruz ki bir ölçüde dolduracak kadar bu puf puf kremimizi yapmış olacağız.
kırk milimlik.
Sonrasında da bütün cildimize çocuklar, gençler, kadınlar, erkekler güvenle kullanabilecekleri bir doğal ne olmuş olacak? Aromaterapi kremi olacak. Başlayalım o zaman.
Tamamdır.
Ee, öncelikle yine ısıtmamız gerekecek bu yağları. O yüzden
Hı hı, tamam. Aralarından bazıları shea butter ve kakao yağı katı biçimde.
hı hı, Hindistan cevizi de öyle.
Dolayısıyla hemen bunları biraz önce hazırlamıştık. Boş behrimizin içerisine. Ölçüsü tamam mı? Ne kadar bu kakao?
Ben boş bir yere sadece Hindistan cevizi yağı için rica edeceğim sizden.
Tamam. Tekrar tekrar anlattığımız, biz bu küçücük ölçümüzü kullanıyoruz. Hassas terazimizi kullanıyoruz. Yaklaşık bir dört yüz grama kadar ölçme kabiliyeti var. İnternetten birçok siteden satın alabilirsiniz. Küçük bir hassas terazinin evde bulunuyor olmasında yarar var açıkçası.
Hı hı.
Evet. Buraya. Hı hı. Ne kadardı?
on gram kullanacağız.
on gram Hindistan cevizi yağı.
Hı hı.
Oda sıcaklığında Hindistan cevizi yağı katı bulunuyor. Siz odada serin bir yerde ya da buzdolabında saklıyorsanız normalde formu bu şekilde olacak. yirmi dört derecenin üzerine çıkmaya başladıktan sonra da sıvılaşacak. Büyük olasılıkla ilk önce de Hindistan cevizi yağı eriyecek bu anlamda. Shea butter'ı da hazırlamıştık.
Yine on gram shea butter'ımız da.
Nemlendiren, cildi besleyen, birçok cilt tipi içinde kullanılabilir. Çok fazla kokusu da yok. Gerçekleştirdiğimiz formülasyonlarda baskın bir kokusu da olmuyor.
Kakao yağımız on gram yine.
Ve tek sıvı yağımız olan aspir yağını da içerisine,
beş gram yarım ölçü koyuyoruz onu.
evet ben şimdi buradan akıtmaya başladıkça,
Hı hı.
evet hemen bunları ne yapacağız? Eriteceğiz.
Hemen karıştırıp eritme kabına alacağız.
Hı hı. Şurada benmari usulünden daha önce de bahsetmiştik önceki videolarda. Ee, bu bazıları için tanıdık gelebilecek ağda kabı. İçerisinde su var. Suyun içerisine de beheri koyduk. Dolayısıyla ısıyla direkt temas etmiyor bizim malzemelerimiz. Suyun ısınma gücüyle beherimizin içerisindeki malzemeler eridikten sonra yaklaşık bir işte en katı olanı altmış, yok elli derecelerde eriyecektir büyük olasılıkla.
Hı hı.
Eridikten sonra ve biraz soğuduktan sonra içerisine henüz malzemeleri eklemeden, burada önemli bir e, püf noktası var.
Evet.
Puf pufu yapabilmemiz adına.
yirmi dakika kadar buzlukta bekleteceğiz.
Oh, sonrasında
Sonrasında buzluktan alacağız ve mikserin en yüksek devirinde beş dakika kadar karıştıracağız.
kabartma tozu olarak da kullandığımız karbon, karbon kabartıyordu değil mi? Aa, bak işte benim mutfak bilgim bu kadar. Evet, en son eriyorlardı bütün malzememiz, yani Hindistan cevizi, shea butter, beraberinde aspir yağı vardı ve kakao yağı vardı.
Hı hı. Kakao yağı.
Öncesinde erittik. Sonrasında yirmi dakika buzdolabında katılaşmasını bekledik. Çıkarttıktan sonra karıştıracağımızı söylemiştik.
Hı hı.
Mikserle ilgili çok küçük bir uyarı, hatırlatma. Mikserin sadece bir tane çubuğunu kullanırsanız karıştıracağınız malzeme çok daha az köpürecektir. O yüzden sadece bir tane çubuğu yardımıyla Öncesinde ısınan, sonrasında soğuyan malzememizi karıştırıyoruz. Karıştırdıkça böyle beyaz ve kremsi bir hal alıyor. Bunu beş dakika süresince karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, biz bu karıştırıcıyı özellikle kullanmadık. Evlerimizde hepimizin kullanabileceği gibi mikserle yapalım istedik. Mikserin en yüksek devrinde beş dakika karıştıracağız şimdi.
Evet, Hindistan cevizi yağı, kakao yağı, shea butter ve karıştırdık.
Aspir yağını
Öncesinde erittik. Üç yağımızın katı olması sebebiyle. Ardından buzluğa koyduk ve yirmi dakika beklettik. Çıkarttıktan sonra mikserin en hızlı modunda çırptık ve gerçekten puf puf oldu.
beş dakika çırptık.
Sonra tekrar buzluğa götürdük. on dakika buzlukta beklettik.
Evet.
Çıkarttıktan sonra beş dakika daha yine mikserimizin en hızlı modunda daha daha puf puf olsun diye çırptık ve aslında bütün çırpma işimiz artık bitti.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
E, son karışımlarımız kaldı. E vitamini, E vitaminimizi ve koku vermesi için uçucu yağlarımızı ekleyeceğiz.
Hı hı. Lavanta ve portakalı seçmiştik. Lavanta sakinleştirici, yatıştırıcı.
Hı hı.
Portakal yağı da hem e, güzel kokulu olması sebebiyle hem de işte sürdükten sonra vücudumuzda, tenimizin üzerinde güzel bir kıvam bırakması sebebiyle iki yağımızı seçmiştik. Şimdi onları e, ekleyeceğiz. En son karıştırma işleminin ardından da puf puf kremimiz hazır olacak.
Hazır olacak, evet. dört milim kadar ekleyeceğim E vitaminini.
Evet. Hı hı. Sonra da yine dermal limitleri göz önünde bulundurarak lavantanın her ne kadar dermal limiti olmasa da biz yüzde bir oranında bunu kırk gram çalışmıştık. kırk gramının yüzde bir ölçüsünde portakal ve lavantaya paylaştırarak uçucu yağlarımızı da ekliyoruz.
Dörder damla olarak hesap edebilirsiniz şu anda. Süper.
Ya da biz ölçü olarak da işte kırk gramın yüzde birini esas aldık.
Hı hı.
Hemen tekrar bunu çırpacağım. Bu uçucu yağlar E vitamini de karışsın diye. Nasıl?
Gayet güzel gözüküyor. Tam olarak puf kıvamında.
Evet, tam olarak puf puf puf. Her zaman olduğu gibi bunu kavanoza aktardıktan sonra küçük bir koku, aynı zamanda doku testi yapacağız. Yine içerisinde bize alerjen herhangi bir e, uçucu yağ ya da madde olup olmadığını anlamak için bir patch test yapıyoruz. Dirseğimizin içerisinde bu bölgeye koyup bir süre bekledikten sonra, bir dakika ben koklayacağım yine Ezgi'yi.
Şu anda bana portakal kokuları gelmeye başladı bile. En sevdiğim yeri videonun biliyorsunuz.
<laughs>
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Şimdi puf kremimizi kavanoza alıyoruz. Gerçekten güzel bir kokusu var. Tamamı yağlardan oluştuğu için evet biraz yağlı bir his bırakıyor ama ince yapılı yağlar seçtiğimiz için de yağların emilimi bir zaman içerisinde vücudumuzda çok güzel.
Şöyle size kıvamını gösteriyor, göstermek istiyorum. Gerçekten puf adını hak ediyor kremimiz şu anda. Beni biliyorsun artık her videoda dibini sıyırmadan bırakmıyorum beherleri elimden. Nasıl?
Gayet güzel. Ben biraz sıyırırken sen de istersen onun hem kokusuna
Gerçekten şöyle gösteriyorum puf kıvamında. Şu anda bana en yoğun olarak kakao ve portakal kokuları geliyor. İkisi de çok sevdiğim kokular, evet.
nasıl yakışıyor değil mi?
Zaten bu yediğimiz çikolatalarda da var ya böyle portakallı.
Hı hı. Ee, birçok içerisindeki yağ işte Hindistan cevizi, shea butter'ı biz erittik, çırptık. E, oda sıcaklığının biraz üzerine çıktı ama oda sıcaklığı seviyesine geldikten sonra ki onlar biraz daha şöyle yapalım, kıvamını alsın. Evet. Doku testinden de bence koku testinden de geçmiş durumdalar. Nemlendirme amaçlı.
Evet, kuru ciltleri nemlendirme amaçlı puf kremimizi yaptık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı artık ben unutmadığınızdan eminim. Bunun için de size teşekkür ederiz.
Birçok kanaldan Mist Aromaterapi olarak bizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolarımız için siz de bizim kadar sabırsızlıkla bekleyin. Teşekkür ederiz.